Merhaba, bu videoda size Honor X7D'de WhatsApp yedeğini nasıl geri yükleyeceğinizi göstereceğim. Pekala. Ama WhatsApp'ı açmadan önce ayarları açalım ve doğru Google hesabına giriş yaptığımızdan emin olalım. Yani temelde daha önce yedeği aldığımız aynı Google hesabına giriş yapmış olmamız gerekiyor. Çünkü başka bir hesaba giriş yaparsanız sohbetlerinizi geri yükleyemezsiniz. Yani basitçe ayarları açın, en alta kadar kaydırın ve Google'ı bulun. Ve burada doğru hesaba giriş yaptığınızdan emin olun. Şimdi eğer giriş yaptıysanız WhatsApp'ınızı açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi uygulama bizi karşılıyor. Kabul et ve devam ete tıklayın ve bize bildirim göndermesine izin vermek için izin vere tıklayabiliriz. Ayrıca bu videonun zaten yedeği oluşturulmuş kişiler için olduğunu da belirtmek isterim. Eğer nasıl yapılacağını bilmiyorsanız kanalımızda size nasıl yapılacağını gösterdiğim bir video var. Yani isterseniz onu arayabilirsiniz. Tamam, şimdi telefon numaramızı yazmamız ve ayrıca doğrulamamız gerekiyor. Bundan sonra iki yöntemimiz var. SMS mesajından gelen kodu kullanabiliriz ya da cevapsız çağrı fonksiyonunu kullanabiliriz. Ben her zaman ikinciyi seçiyorum çünkü bana göre çok daha iyi çalışıyor. Şimdi basitçe telefon numaranızı yazın. Ardından ileriye tıklayın. Evet'e tıklayın. Tamam. Doğrulama yapması gerekiyor. Bu yüzden biraz beklememiz lazım. Tamam. Benim durumumda kod göndermek istiyor ama her zaman tıklayabiliriz. Aslında bu sefer oldukça hızlıydı. Tamam. Doğrulandı. Her şey yolunda. Şimdi devam ete tıklayın. İzin ver, izin ver ve hepsine izin ver'e tıklayın. Şimdi yedekten geri yükleyi seçin ve devam ete tıklayın. Şimdi şu anda ayarlarımda oturum açtığım hesaptan depolamaya bir göz atalım. Yani her şey olması gerektiği gibi gayet iyi. 12 mesaj geri yüklendi. Şimdi ileriye tıklayın. Burada adınızı yazabilir ve profil fotoğrafını değiştirebilirsiniz. Ardından ileriye tıklayın. İsterseniz hesabınızı korumak için bir e-posta ekleyebilirsiniz. Ama bu gerekli değil. Benim durumumda bunu atlayacağım. Ve şimdi gördüğünüz gibi videolar, fotoğraflar ve normal mesajlar dahil tüm mesajlar başarıyla geri yüklendi. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin, yorum yapın ve abone olun.